Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yıldız çiçeğinin bakımından bahsedeceğim. Deminden beri 100. çekişim olduğu için ne anlatacağımı şaşırmış olabilirim. Tam anlatacağım, başıma bir şey geliyor. Kusura bakmayın, o yüzden yanlış bir şey anlatırsam. Anlatacağımı zannetmiyorum ama biraz böyle karışabilir. Benim ilk defa yüzümü görüyorsunuz bu arada. Daha önce gördüğünüzü zannetmiyorum. İlk defa böyle kendimi çekiyorum. Yıldız çiçeklerinden bahsedeceğim dediğim gibi. İki tane yıldız çiçeği, bir tane Rex Begonya aldık. Bakın şöyle yıldız çiçeği. Şöyle göstereyim. Diğeri de böyle. Pembeli beyaz. Bunun çiçeği daha küçük ama boyu daha uzun çiçek dalı. Şimdi öncelikle buradan dayıma sesleniyorum. Büyük ihtimal bu videoyu izleyecek. Bu çiçeklerden alabilirsin köye yani. Büyük saksılara dikebiliriz bunlardan. Burada fiyatı da bayağı uygundu. Ben bu ikisini 100 liraya aldım. Tabi ile göre de değişebilir o şimdi. Bizim Zonguldak'ta böyle satılıyor yani. 100 liraya satılıyor. Bu da Rex Begonya da şu. Şuradan daha iyi göstereyim. Şu da aynı fiyatlardaydı. 70-80 yakındı yani 100 lira. Bunları alabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Saçlarım uzun olduğu için öne geliyor. Kusura bakmayın ne olur. Sürekli böyle yaparsam yani. Önüme geliyorlar çünkü. Şimdi bu çiçekler, yani bu yıldız çiçekleri, yumrulu çiçekler. Çok güzel çiçekler açıyorlar böyle. Yumru çiçekler. Güneşi çok severler. Ne kadar güneş onlar için o kadar çiçek açıyorlar. Bunlar ne kadar güneş açarsa, ya güneş açarsa diyorum. Doğru, güneş açarsa, yani güneşe doğru dönük olursa o kadar tomurcuk ve çiçek verirler. Çünkü güneşi çok seviyorlar. Sonracığıma bu çiçek çok devasa boylara gelemiyor. En fazla benim boylarımda. Bu arada boyu da böyle yani. Bakın elimde böyle gözüküyor. Böyle. Boyutta şöyle bakın şöyle. Yani iyi boyutu. Şöyle de Bakın bembeyaz kökleri var bakın. Şöyle gün ışığına daha çok iyi veriniyor. Bakın. Çok güzel bir çiçek. Tabii masanın üzerine biraz dökülüyor. Yumrusu yok. Yumrusunu gösteremeyeceğim şimdi köklerle çevrili olduğu için. Başka ne diyebiliriz? Ha bu arada bunlar kuruyacaklar. Bunlar gidecekler yani. Bunlar kalıcı değiller. Bunlar her sene tekrardan böyle yeni filizler vererek, yeni çiçekler vererek bizim öyle karşımıza çıkıyor. Yani benim çiçeğim kurudu falan gitti diye atmayın yani. Bunların altında patatesleri var. Oralardan her sene çoğalıyor. Her sene çürüyüp yani gidip yani kuruyup tekrardan böyle yeşeriyor. Bahçelerde devasa boyları gelebiliyor. Ben daha deminden devasa boylara gelemiyor dedim de devasa boyları gelenler de var. Katlısı da var. Düz tek katlı olanı da var. Ama ben genellikle katmerli olanlarını daha çok seviyorum. Bunun bende kırmızısı var. Ama o şu anda bahçede olduğu için onu çekemeyeceğim. Onu alamam şu anda. Tabi bunlar erken açtılar. Seralarda yetiştiği için. Bizimkiler daha küçük yani şu kadarcık fideler. Onlar da bunlar gibi olacak. Bende kırmızısı var. Kırmızı açacak benimkisi katmerli yine. Öyle olacak. Bu arada çok güzel yaprak dokusu var bunların. Ya bunda çok anlatacak bir şey yok. Bu bahçe çiçeği. Hani bu kadar yani. Bunun çoğaltımı da bu arada yumrulu yani patateslerinden oluyor. Onları alıp başka saksıya dikip ya bahçeye dikip oralardan çoğalıyorlar. Ben öyle yaptım. Evet. Yumrusundan alıp öyle çoğaltma yapıyorum ben. Başıma güneş geçti ya. Herhalde. <laughs> Burası çok güneş vurduğu için buraya. Bu arada çiçeklerim çok güzel oldular. Bu arada takipte kalın. Birazdan Rex Begonya'nın saksı değişimini, dikenler tacının kürünü artık bakımından bahsedeyim. Kürünü verelim bilmiyorum. Bugün tam 3 tane farklı video çekeceğim. Artık hangisi yüklenirse erkenden. Büyük ihtimal ilk Rex Begonya'nın yüklenecek. Onun çünkü kısa sürecek birazcık. Yani en fazla 15 dakika, 15 dakika dediğim de 5 dakika anca sürer herhalde. Ya anca aynı saksı değişimini. Bu arada size bir şey göstereceğim.
Kusura bakmayın, yanlışlıkla oldu. Burada cebelleşiyorum. Bakın şu çok tatlı bu arada. Bakın şöyle küçük bir. Bu arada bunun arkasında görmeye çalışıyorum. Ha, bir dakika. Şimdi şöyle çok tatlı bir saksı var bakın. Bunun tespih ise kurdele çiçeği vardı biliyorsunuz evde. Şimdi ben bu resmi buna dikeceğim. Bakın drenaj delikleri çok önemli. Bakın kocaman kocaman drenaj delikleri var. Ben bunun altına taşlar koyacağım, öyle dikeceğim. Bir büyük saksı dikeceğiz arkadaşlar. Bakın. Bakın şöyle bir büyük saksıyı dikeceğiz. Ay bu olmaz mı yoksa ya? Neyse ben bunu ayarlayacağım. İki büyük saksıyı ayarlayabilirim. Çünkü ben durmadan çiçeklerin saksısını değiştirmeyi sevmiyorum. Bakın bunun da kök yapısı böyle. Aslında bunun daha var ya, ben bunu niye değiştiriyorum ki? Neyse ben yine de değiştiririm, garanti alayım işimi. Toz toprak oldu burası da ya. Her neyse. Bunlar dalından çoğalmıyor bu arada. Sadece yumrularından çoğalıyor. Ama renkleri de çok güzel. Bu limon kokuyor. Çok güzel ya. Oh ay çok güzel kokuyor. Beyazı da vardı. Bir sürü rengi vardı orada. Mor, kırmızı, böyle bir sürü rengi vardı. Ama ben bunları seçtim. Bunun rengi çok hoşuma gitti. Diğeri de çok güzel, hoşuma gitti. İki renkli olduğu için aldım. Rengi de hoşuma gitmişti birazcık. Bunlar saksı değişimi köyde olacak. Ya da burada. Büyük ihtimal köyde olacak. Köyde ben size bunların videosunu çekerim. Atarım herhalde. Unutmazsam atarım. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Beni izleyip beğenmeyi unutmayın. Bir dakika şunlarla kapanış yapayım. Beni izleyip beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.